لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Allah'ın emri olunca bak tüm dünya bir araya geliyor. Dinin ideolojilerden farkı. Hiçbir ideoloji bunu sağlayamaz. Ve orada her biri bir lisanı konuşuyor, her biri bir renkten, her biri bir milletten oraya gelmişler. Orada kardeş oluyorlar, birbirlerine izzet ikramda bulunuyorlar. Tanışıyorlar ve aynı hareketleri yapıyorlar, aynı şeytanı taşlıyorlar, aynı Kabe'yi tavaf ediyorlar. Sanki bunlar bu işin eğitimini görmüşler de gelmişler. Ama orada bir düzen var, bir nizam var. Herkes Kabe'yi tavaf ediyor, sükunet içerisinde. Herkes Arafat meydanında toplanıyor, herkes şeytanı taşlıyor. Safa Merve arasında say yapıyor. Bunu hiçbir kanun, ideoloji başaramaz. Bütün dünya insanlarını, cahilini, alimini, zenginini, fakirini bir arada. Bu nasıl bir şey? Böyle bir sahne dünyada yok.
Ya قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Her kurban bayramı da aslında yükselmek için bir fırsat. Allah geceleyin hanımını kaldırıp da yatağını terk edip rahatını bırakanları görünce gülüyor da bayram günü rahatını terk edenleri görünce gülmez mi? Birçok arkadaş gecelere kadar çalıştılar. Buradaydık sabaha kadar. Bir arkadaş baktım koltuğun üzerinde uyuyor. Baktım öbürü saat gece 3'ten sonra yatmış yere, üstü açık, öyle uyumuş kalmış. Yani iş biraz azalınca, telefonlar biraz sakinleşince biz başka işlere bakıyorduk. O sırada onlar biraz boş kalmışlardı. Baktım biri orada düşmüş, biri orada düşmüş. Çok güzel bir sahne. Allah bunları gördüğü zaman da gülüyor.
Sizden ne ulaşır Allah'a? Takva. Aynı şekilde topladığınız derilerin, topladığınız etlerin, bağırsakların, koyunların eti, kanı Allah'a ulaşacak değil, o derinin parası Allah'a ulaşacak değil. Ama Allah onun hürmetine, o gayretin hürmetine yardım eder. Allah herkesi görüyor. Tepeden bakıyor. Bir cemaatte kaç kişi şu anda adım atıyor? Allah görüyor. Kaç tane el bir şeyler taşıyor? Allah bunu görüyor. Kaç kişi üzülüyor, az oldu diyor, derde düşüyor. Allah bunu görüyor. Kaç kişi evinde oturup rahat rahat kebabını yiyor? Allah bunu da görüyor. Kurban kestiğinde iradeni de Allah'ın iradesinde yok ettin mi? Şehvetlerini de kestin mi? Kurbanı kestin. Şehvetlerini de kestin mi? İradeni de Allah'ın iradesinde yok ettin mi? Artık sen kalmayacaksın, Allah var. Sen yoksun, Allah var. Sen iraden de yok, Allah'ın iradesine teslimiyet. Nefs-i radiye makamı. Allah'ın kaderine teslimiyet. Verdiğine de razı, vermediğine de razı. Kim ne yaptıysa kendine yaptı. Men amile salihan feli nefsi. Kim bir salih amel işlediyse kendine. Ve men esâe fe aleyhâ. Kim de bir kötülük yaptıysa o da kendi aleyhine. Sümme ilâ rabbikum turcaun. Sonra Allah'a döndürüleceksiniz.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من كل الذنوب ونتوب إليك.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.